Sabah oldu. Okul vakti. Öf anne ya, beş dakika daha ne olur. Kızım hadi. Giyin artık. Öf ya tamam. Dur aynada kendime bir baksam. Birazcık makyaj yapayım. Sen hazırlan, ben geliyorum. Oğlum hadi uyan artık. Okul vakti. Of tamam anne ya. Neyse ben de o zaman birazcık oturayım ya da gideyim ben bir şey. Bugün zıkkımın kökünü yersin sen. Uyandın mı? Sence uyuyor gibi miyim? Ama neyse. Bu oldu mu? Hiç beğenmedim. Ya düzgün söyle. Beğenmedim ki. Ya of, gıcık oluyorum zaten sana. Neyse. Hadi giy. Sen de giyin artık ya. Çantamız zaten okulda. Senin iki tane... Sen... Lan niye pijam, pijamanı giyiyorsun ya? Düzgün bir kıyafet giy bak. Heh bak bu çok güzel. Yakıştı bak. Bak bu çok yakıştı. Hadi. Hadi okula geç kalmadan. Zaten çantamız okulda. Çantalar artık o, e, okul bitene kadar. Of neler var neler. Ay. Nerede bu kızlar ya? Kızım.